TanTecno YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde domain ve hosting alabilirsiniz bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Ücretsiz bir şekilde domain ve hosting almak için infinityfree nokta com adresine girmeniz lazım. Ben linkini açıklama kısmında vereceğim. Oradan siteye ulaşabilirsiniz. Buradan kayıt olmanız gerekiyor. Benim hali hazırda hesabım olduğu için giriş yapacağım. Siz buradan web sitesine kaydoluyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sizi home sekmesine atabilir. Benim burada bir tane açtığım hazır e, web sitesi var. Tekrardan göstermek için bir tane daha açacağım. Buradan create diyoruz ve burada ücretli paketler sunuyor ama bize sıfır dolarlık, yani ücretsiz paket yeterli olacaktır. Buradan create diyoruz. sıfır dolarlık paketi seçtik. Create dedik. Burada subdomain diyor. Buradan web sitenizin uzantısını seçebilirsiniz domain kısmından. Burada gamer nokta g d ya da farklı farklı gördüğünüz gibi g t nokta t c gibi birçok uzantı var. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben örnek olması için free nokta n f seçtim. Siz buradan g t nokta t c'yi de seçebilirsiniz. Your name kısmı da web sitesinin arama çubuğunda yazacak olan domaini seçeceğiz. Ben İsmail Tan demiştim. Şimdi iki N ile yapayım. Buradan kontrol et diyorum. Buradan kısmından kabul ediyoruz ve create diyoruz son kez. Bir müddet bekliyoruz. Evet, bizi panele attı. Burada gördüğünüz gibi domainimiz, yani alan adımız yazıyor. Buna tıkladığımızda bizi web sitemize atacak. Ama daha açılmadı. Web sitenin açılması yirmi dört saatle üç saat arasında değişiyor. Şöyle kopyalayıp yapıştırdığımızda, kopyalayıp yapıştırdığımızda domainimizi gördüğünüz gibi açılmıyor. Çünkü daha site yüklenmedi. Şimdi kontrol paneline girip nasıl dosya yükleyebilirsiniz, web sitenizde nasıl yazı yazabilirsiniz, görsel ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Bunun için iki yöntem var. Birisi şurada F T P detayları yazıyor bakın. Buradan F T P detaylarından şifrenizi, kullanıcı adınızı FileZilla uygulamasına girip buradan bilgisayardan dosya yükleyebilirsiniz. İkinci yöntem daha basit. Kontrol panele geliyoruz. Buradan kontrol panele girerken sizden ilk girdiğinizde izin isteyebilir. Yeşil butona basmanız lazım. Biraz aşağıya doğru indiğimizde Online File Manager var. Buna tıklıyoruz. Burada birkaç tane dosya var. İsterseniz silebilirsiniz. Burada klasör var. Klasöre giriyoruz. Burada bakın index nokta H T M L adında ben bir dosya oluşturdum. Burada da deneme H T M L var. Bunu seçip sağ üstten delete deyip siliyorum. Bu arada bu web sitesinde Online File Manager'da klavyedeki tuşlar işe yaramıyor bazen. Burada index H T M L'i seçiyoruz. Sizde index iki H T M L olabilir. Farklı bir uzantı olabilir. Index H T M L'i seçtikten sonra edit diyorum. Buraya deneme yazacağım mesela. Bakın buraya H T M L kullanarak merhaba dünya yazdım. Bu web sitemde gözükecek. Buradan save diyorum. Gördüğünüz gibi merhaba dünya yazdı. Burayı istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şu anda web sitesi açık. Aktif olarak siz de girip deneyebilirsiniz. Ben de güncelleyeceğim. Bugünlük bu kadardı. Ücretsiz bir şekilde hosting ve alan adı nasıl alabilirsiniz onu anlat. Bundan sonrasında web sitesi nasıl tasarlanır onları anlatmaya çalışacağım. Bunları kaçırmamak için kanala abone olup ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz.